Şimdi ben haberi dikkatle dinledim. Amerika'da o dergiyle birlikte New America isimli bir düşünce kuruluşu da geçtiğimiz günlerde gene İHA ve SİHA'lar ve gene Türkiye ile ilgili çok bize gerçekten gurur verecek bir açıklama yazan bir yazıyı kaleme aldılar. Ve bu düşünce kuruluşunun etkili isimlerinden biri Daniel Gettinger isimli bir kişinin bana göre üzerinde çok konuşulması gereken bir başlığı ortaya çıktı. O da ikinci SİHA çağı. Şimdi SİHA ve İHA'lara baktığınız takdirde 70'lerde başlayan bir serüvenin olduğunu görüyorsunuz ki İsrail'in işte Heronlarla başlayan, ardından Amerika'nın devreye girdiği ve günümüze kadar süre gelen yarım asırlık bir süreç. Şimdi bu süreç içerisinde insanoğlu işte o birçok konuda askeri mücadelede işleri kolaylaştırmak adına İHA ve SİHA'lara yöneldi. Ancak ben ikinci SİHA çağı olarak tanımlanmasını önemsiyorum. Zira bu başlığı attıran Türkiye. Şimdi bu özellikle 15 Temmuz sonrası bu konuda o geçmiş yılların da açığını kapatacak şekilde inanılmaz hamleler yapan bir Türk savunma sanayi var. Bu konuda uzmanlaşmış ve çok gerçekten artık dünyada en iyisi diyebileceğiniz kuruluşlarımız var. Şimdi bunların üretmiş olduğu o silahlara baktığınız takdirde dünyadaki birçok dengeyi ve doktrini değiştirdiğini görüyorsunuz. Yine şu an mesela Amerika'nın askeri akademilerinde işte bu araç, İHA ve SİHA'lar askeri harekatlarda, konvansiyonel bir harpte nasıl Türkler tarafından bu derece başarılı kullanılıyor ve bunu nasıl başardılar araştırılıyor. Ve bu başarının arka planında gerçekten bir mühendislik harikası var bizi bugünlere getiren. Şimdi İHA ve SİHA'ların dünya pazarına baktığınız takdirde gene kısa adı SIRPI olan Stockholm Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün yapmış olduğu çok ilginç araştırmalar var. Bugün dünyada bu konuda ilk 5 arasında saydığı ülkelerden biri de Türkiye olarak adlandırdı geçtiğimiz günlerde. Yine aynı kuruluşun yapmış olduğu araştırmada 2019'da dünyada bu anlamda 8 milyar dolara yakın bir pazar oluştuğu ve bunun da muhtemelen önümüzdeki 10 yıl içerisinde 100 milyar dolarlara yaklaşan bir rakama ulaşacağı bekleniyor. Ki Türkiye'nin zaten şu an 3 milyar dolar olsa da elde ettiği başarı 2023'teki ana hedefimiz 10 milyar dolara erişmek.
Peki Coşkun Bey, şimdi az önce haberde de izledik.
Ve buyurun.
Gelişmiş ülkeler savaş taktiklerini düzenlemek zorunda kaldı diyor Amerika'daki dergi. Siz de bir mühendislik harikası dediniz. Şöyle herkesin anlayacağı şekilde nasıl bir fark yarattı savunmada, harpte, teknolojide?
Şimdi mesela bizden örnek verelim Semiha Hanım. Terörle mücadele eden bir ülkeyiz ki bana göre başarıyı getiren de bu oldu. Biz bu mücadelede son özellikle birkaç yılda inanılmaz bir başarı elde ettik. Bu başarının tek anahtarı SİHA ve İHA'larımız. Yine aynı şekilde Dağlık Karabağ, yine aynı şekilde Libya, yine aynı şekilde Irak ve Suriye'de yürütülen harekatların da bana göre anahtar cümlesi İHA ve SİHA'lar. Hatta yeni bir kavram hediye ettik dünyaya, TİHA'lar, taarruzi insansız hava araçları. Şimdi bunların yapmış olduğu işi kısaca şöyle özetleyeyim. Zaman, sürat ve kullanılan birlikler açısından inanılmaz tasarrufu var. Bakın eskiden biz terörle mücadelede binlerce askeri, yüzlerce aracı bir operasyonda kullanmak zorunda kalırken şimdi İHA ve SİHA'larla askeri gizlilik olduğu için burada pek de bahsetmeyi uygun bulmam. Çok az bir personelle ve çok geniş bir coğrafyayı çok kısa sürede o daha önce yapmış olduğunuz maliyetlerin çok altında ve sıfır riskle kullanabiliyorsunuz. Ve burada da elde ettiğiniz başarı inanılmaz. Çünkü hangi coğrafyada, hangi hava koşullarında olursa olsun etkisiz hale getirdiğiniz bir kitle var, hedef var. Bakın terörle mücadeleden bahsettim. Bugüne kadar yapılan araştırmada İHA ve SİHA'larla 3000'den fazla teröristin etkisiz hale getirildiği açıklandı resmi rakamlar.
Evet.
Şimdi bu inanılmaz bir başarı ve siz bu başarıyı yerden çok az bir ekipmanla ve çok büyük bir başarıyla ve çok az bir riskle gerçekleştiriyorsunuz. İşte bu nedenle İngiltere artık hani konsept değişikliğini az önce dillendirdik. İngiltere artık şunu tartışıyor. Az asker, çok teknoloji, İHA ve SİHA'larla ben orduyu nasıl donatırım? Bu araştırılıyor. Bu konuda da şükürler olsun dünyada şu an en iyisi Türkiye. Hem teknoloji anlamında hem de silahlı kuvvetler anlamında. Bugün Karabağ'da, bugün Libya'da, bugün Suriye ve Irak'ta denklemleri değiştiren ana maddenin İHA ve SİHA olduğunu bütün artık dünya kabul ediyor ve şu an işte bunu tartışıyorlar nasıl olabilir diye. Bu durumda Türk teknolojisi, Türk sanayi dünyada nerede derseniz az önce bir ilk beşten bahsetmiştim. Bana göre Amerika eğer bunu tartışıyorsa, Amerika şu an sizin ne yapmaya çalıştığınızı çözmeye çalışıyorsa dünyada bana göre en iyisi bizizdir diye de onu özellikle vurgulamak istiyorum. Ki keza şu an bütün dünya orduları, dünya devletleri ısrarla şunu araştırıyorlar. Türkiye'deki İHA ve SİHA'ları nasıl alabilirim? Ve bu yönde de çok ciddi girişimler var ki Azerbaycan, Ukrayna, Katar bundan şu ana kadar temin etmiş olan ülkeler. Ve bunların da mesela Ukrayna'dan örnek vereyim. Poroshenko İHA ve SİHA'ları Türkiye'den tedarik ettiği zaman ülkede bayram havası estirdi. En iyisini en iyi fiyata aldık diye. Çünkü gerçekten bizim ürettiklerimiz şu an dünya pazarındaki gerek ekonomik anlamda gerek askeri ve stratejik anlamda dengelerin hepsini alt üst etti. Ve artık bir doktrin olarak, savaş doktrini olarak tartışılıyor. Ve burada da bana göre başarıyı getiren husus teknolojiyle birlikte bizim bu ürettiğimiz cihazların sahada denenmiş olması Semiha Hanım.
Evet.
Yani en büyük etkenlerden birisi bu. Çünkü Bu konuda şu an dünya lideri Çin gözüküyor ama Çin'in ürettiği mallarla, İHA ve SİHA'larla Türkiye'nin ürettiğini kıyaslamak bana göre çok haksızlık olur. Bu nedenle bizim ürettiğimiz malzemelerin gerek ekonomik avantajı, gerek sahadaki kullanım avantajı, gerek kullanım kolaylığı, gerekse dayanıklılığı şu an dünyada en iyisi ve bu nedenle bütün ülkelerde ısrarla bizden bu silah ve teçhizatı elde etmek için de yollar deniyor. Görüşmeler var ciddi şekilde yürüyen ve bunun da bana göre en büyük etkisi dediğim gibi daha önce sahada kullanmış olmamız. Barış Pınarı, Fırat Kalkanı gibi bölgelerde neredeyse hava harekatının %90 ve 80'ine yakınını biz bu cihazlarımızla gerçekleştirdik.
Evet.
5300 saat yanlış hatırlamıyorsam Fırat Kalkanı'nda havada kalış süresi var İHA ve SİHA'ların. Yine teknolojiden dem vurduk. Heronlarla kıyaslayalım. Heronların havada kalış süresi 6 saatti. Şu an dünyada en iyi ve en uzun süre kalabilen bizim İHA ve SİHA'larımız 24 saati aşıyor.
Peki.
40 bin fite kadar bir yükseklik gibi birçok avantajı beraberinde getiriyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreç içerisinde ben o dünyadaki bu pazarın liderinin Türkiye olacağını ve savaştaki doktrinlerin de tamamen İHA ve SİHA üzerine kurulacağını özellikle vurgulamak isterim.
Çok teşekkür ediyoruz. Terör ve güvenlik uzmanı Coşkun Başbuğ. Sağ olun değerlendirmeleriniz için.